Başkanımız Sayın Lütfü Savaş'ın hizmetlerinden dolayı gerçekten tebrik ediyorum. Allah muvaffak etsin. Başarılarını diliyorum. E, ayrıyeten bizim İnönü Caddesi e, hakikaten sabrettik ama çok şükür e, sonuca ulaştık. Allah muvaffak etsin. Çok güzel bir şeyimiz oldu. Güzel bir cadde oldu. Allah razı olsun.
Yani şu an bu çalışmalardan ötürü Hatay genelinde memnunuz. Yani gerek altyapı sistemi, gerek yol yapım sistemini memnunuz. Yani Allah razı olsun. Bu çalışmalar kapanma dönemine denk geldiğinden dolayı yani e, Hatay'ın e, en azından trafiğinin olmaması bu hususta yani teşekkür ediyoruz. Sayın Lütfü Savaş Başkanımıza da e, Hatay sporumuzu lige taşıdığı için, ligde başarılarını sağladığı için çok teşekkür ediyoruz.
Bu sokağa çıkma yasağı bir fırsat onlar için. Yani bu şekilde yapmaları gayet iyi oldu. Caddenin kapanmadan sonraki biz iş yerini açtığımız zamanki bu şekilde görmemiz bizim için çok sürpriz oldu. Niye tozdan topraktan kurtulduk. İnşallah bunun devamını getirirler diye düşünüyoruz. Başarılarını devam ediyoruz.